Allah adı olsa her işin önü, asla ebter olmaz o işin sonu. Bir kez Allah dese aşkla lisanın, kalmayıp dökülür bütün günahın. Zikri tekrar eyle mütemadiyen, her murada erişir Allah diyen. Haramı bırakıp helal yemeli, şükredip her zaman Allah demeli. Kerimdir, rahimdir o ilahımız, bize rahmet kıla yüce şahımız. Varlığına, birliğine şek yoktur. Ne yazık ki üç tanrı diyen çoktur. Varlığına edilse de çok hayret, cümle alem yokken o vardı elbet. O varken yok idi insan, cin, melek. Arş, dünya, güneş, gezegen ve felek. Bunların hepsini o var eyledi. Birliğini hepsi ikrar eyledi. Kudretini göstererek o celil, birliğine kıldı bunları delil. Ol dedi bir kere var oldu cihan. Olma derse mahvolur hemen o an. Resulullah'tır bu varlığa sebep. Onun rızasını aşkla et talep.